Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki yaptığım oyunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ismi Emergency Hamburg Obby. Arkadaşlar bu oyuna girmek için gördüğünüz gibi aşağıda geliştirici var. Bu arkadaşı ekleyelim. Salih Eren 321 321. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar oyuna nasıl gireceğiz dersiniz arkadaşlar. Üstüne tıklayınca profilin hakkında yaratımlar falan var arkadaşlar. Buradan yaratımlar diyorsunuz arkadaşlar. Hemen tıklayayım ben de. Ve arkadaşlar şöyle bir tane yer geliyor. Buradan arkadaşlar sağa kaydırıp ve burada bir tane oyun çıktı. Üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Ve direkt oyuna attı sizi arkadaşlar. Böyle girebilirsiniz oyuna arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu parkuru bitirip bu Salih Eren 321 321'e özelden yazarsanız arkadaşlar Roblox'ta o bana söyleyecek arkadaşlar yazanları, yani bitirip yazanları. Ben de ona göre arkadaşlar zaten biz göreceğiz kimler bitirdi kimler bitirmedi. Bitirenlere arkadaşlar Robux vereceğim arkadaşlar. İnanmayanlara göstereyim isterseniz. Şu an bende 75 Robux var arkadaşlar gördüğünüz gibi. 4500 Robux yükleyeceğim bugün arkadaşlar. Hatta bende kartı var. Yükleyeceğim arkadaşlar. 50'lik var bende. Yükleyeceğim arkadaşlar. Sonra bu hobiye girenler herkese, bak giren herkese arkadaşlar Robux verilecek. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar oyunu beğenip hemen oyunu nereden beğeneceğinizi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle şunu çekeyim hemen. Bastım arkadaşlar. Ve aşağı indiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi oy var arkadaşlar. Buradan sağ taraftaki şeye basacaksınız, tuşa. Yukarı doğru olan. Ama arkadaşlar şu an bende kullanılmıyor. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Bunu bilen bana söylesin arkadaşlar. Yapmanız gereken oyunu beğenip arkadaşlar oynamanız ve bu Salih Eren 321 321'e mesaj atmanızdır arkadaşlar. Ekleyip mesaj atmanız lazım. Biz de ona göre sizi görüp Robux vereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu yayınladığım gibi bence girmelisiniz arkadaşlar. Şu an bende 75 Robux var. Giren ilk kişi arkadaşlar 75 Robux verilecek. Zaten gördünüz benden. Ama bu Robux'u vermem için de arkadaşlar şey yapmanız lazım. Game Pass yani bir şey satmanız lazım bana. Mesela üst falan satmanız lazım. Ayarlardan satılıyor zaten arkadaşlar. Game Pass alıp satabiliyorsunuz. Oradan satışa koyarsanız arkadaşlar ya da Donut Please diye bir tane oyun var arkadaşlar. Orada açarsanız ben size Robux gönderebilirim arkadaşlar. O yüzden size söylüyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu videoyu yayınladığım gibi girmelisiniz. Yoksa sizden önce başka biri de kapabilir arkadaşlar şeyi.
Robux'u. Hemen şöyle oyunumuzu göstereyim arkadaşlar. Sonra bitirelim videoyu. Hemen arkadaşlar, videoda yani şeyde, oyunda birazcık zor yerler var. Ya kolay ama bazı yerler çok zor arkadaşlar harbiden. Bu arada Emergency Hamburg Obby olması çünkü arkadaşlar emergency polis demek arkadaşlar. Biz de oyunda polis olduğu için böyle bir şey yaptık. Hatta göstereyim. Ya polis de olmayabilir de arkadaşlar. İşte yeni güncellemede güzel şeyler gelecek. Gördüğünüz gibi burada VIP bir şey var arkadaşlar ama bastığında hiçbir şey olmuyor. Çünkü arkadaşlar daha satın alımları etkinleştirmedim. Bir hata oldu. Gördüğünüz gibi bunları da şey yapamıyoruz. Ve oyuna girdiğinizde arkadaşlar kılıç veriyor. Böyle arkadaşlarınızı öldürebilirsiniz. Yani böyle daha zorlu olur diye böyle yaptık arkadaşlar. İsterseniz o çocuğa yazıp, yani Salih Eren 321 321'e yazıp söyleyebilirsiniz. Kılıç olmasın ya da başka bir şey olmasın. Şikayetlerinizi söyleyebilirsiniz ona. Gördüğünüz gibi bir tane de silah var arkadaşlar. Bu silah mesela uzaktan birisini öldürebilirsiniz ama biraz pahalı olabilir arkadaşlar. Şimdi fiyatı söylemeyeyim de pahalı olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir tane daha VIP var ama onu yanlışlıkla koymuştum. Kaldıramıyorum nedense, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ve oyunumuz yer çekimli olduğu için şey olmuyor arkadaşlar. Çok kolay bitirebiliyorsunuz. O yüzden bunu biraz daha zorlandıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şey var böyle. Polis gibi. Hırsız da olabilir. Bunu öldürebiliyorsunuz ve aşağı atabiliyorsunuz arkadaşlar. Az kalsın ben de düşüyordum. Böyle arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şuradan da zıplayalım. Burada trambolin var arkadaşlar. Burada silinen merdivenler. İlk baş kolay arkadaşlar. Sonra yukarıda bir tane yerimiz var. Ama orası arkadaşlar bazı yerlerinde checkpoint olmayabiliyor. Yani şuradan sarı diyelim. Şuradan da kırmızı. Ve şuradan da mavi diyelim. Geçelim. Ve arkadaşlar burayı da hızlı bir şekilde geçelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Tabii şu önümdeki yer birazcık zorlu arkadaşlar. Şöyle vurayım şunu da. Burada bug'lar olabiliyor arkadaşlar. Mesela şöyle atladım diyelim, öldüm arkadaşlar. Böyle bug'ımız çok var. Gördüğünüz gibi bir de yerde checkpoint yok. Checkpoint yok arkadaşlar ileride. Onu da isterseniz düzeltebilirim ama zor olsun diye öyle yaptım arkadaşlar. Şurayı da geçelim. Hemen şöyle geçelim. Ve öldüm ya. Ah be, şeylerim de değmedi. Kafam falan da değmedi. Tam tekrar geçelim derken yine öldük arkadaşlar. Ya burası biraz zorlu olabiliyor arkadaşlar ama dediğim gibi yeni güncellemede bayağı zorlu şeyler gelecek illa. Yani bu da size göstergem olsun arkadaşlar. Yani ileride zaten en zor yer gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar ileride şey gelebilir. Şifreleri bir yerlerin arkasına saklarım. Siz de onu bulursunuz arkadaşlar. Böyle kapı koyarım şifreli. O illa gelecektir arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey var mı? Yok. Hemen şurayı şöyle geçelim. Ve geçemedim arkadaşlar. Ben buraya geçip hemen geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti sayılır. Hemen şöyle yapalım. Aldık checkpoint'imizi. Hemen ilerleyelim tekrar arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bitiriş şekli böyle. Tabi burası biraz şey kalmış galiba, yüksek. Düzeltiriz arkadaşlar orayı da. Şurada bir tane jacuzzi'miz var. Gördüğünüz gibi. Oturup burada sohbet edebilirsiniz birbirinizle. Şurada böyle renkli yukarı çıkma şeylerimiz var ama arkadaşlar bunlar çalışmıyor. Neden bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yukarı doğru oluyor bunlar. Bunu da düzeltiriz arkadaşlar herhalde. Kesin düzeltiriz de böyle de biraz şey olmuş galiba. Değişik olmuş. Bunu düzeltiriz dediğim gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada hızlarımız var. 5'ten başlayıp arkadaşlar. Yok pardon, 1'den başlayıp 5, 10, sonra normal speed 25. Böyle gidiyor arkadaşlar. En sonundaki 100 çok hızlı. Harbi bayağı hızlı arkadaşlar. Kontrolü biraz zor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada istek üzerine bir şey almıştım arkadaşlar ben bu oyunda. Yapımcı bana demişti. Yani arkadaşım bana demişti. Şöyle bir şey yapalım, yol yapalım demişti. Daha iyi olur demişti. Böyle mesela diyelim arkadaşlar yol yapacağım ve oradan geçenler başarım alacak. Bir tane zor bölüm yapacağım yolla. Silahçılar koyacağım. Siz öyle arabayla geçerken onlar size sıkacak. Arabayla ölme şansınız da var arkadaşlar. Bazı yerlere bomba da koyabilirim. Patlayabilir arabanız. O yüzden iyi kullanmanız lazım arkadaşlar. Bir de her gördüğünüz boşluğa inanmayın arkadaşlar. Boşluk koyabilirim oraya. Siz oraya atlayınca ölebilirsiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım. Ve Ferrari ekleyeceğim oyuna arkadaşlar. O araba yerinde. Sonra arkadaşlar başka ne ekleyebilirim? Troll obby ekleyebilirim arkadaşlar. Yani troll obby nasıl olacak dersiniz arkadaşlar. Mesela diyelim arkadaşlar. Şuraya hemen gideyim göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kırmızıya değince ölüyoruz. Ama o obby'de böyle olmayacak arkadaşlar. Direkt buraya atlayınca öleceksiniz. Buraya atlayınca ölmeyeceksiniz. Öyle bir şey olacak. Yani buraya atlayınca şu an ölüyorsak diğer bunun gibi bir tane daha şey getireceğim buraya. Ama onda sadece buraya giderseniz öleceksiniz arkadaşlar. Görünmez lava blok koyabilirim. O yüzden dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şurayı ben kendim yaptığım için arkadaşlar. Tabi burayla hemen şöyle geçebilirsem geçeyim.
Ay, geçemedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümdeki kırmızı yeri ben yapmıştım arkadaşlar. Bununla kırmızı yeri. Diğer yerlerin bazılarını hazır aldım. Bazılarını da ben yaptım. Böyle arkadaşlar. O yüzden ta şu kırmızı yer biraz zor olabilir. Bir de ta burası zor olabilir arkadaşlar. Söylerseniz ben değiştiririm orayı. Sonra arkadaşlar zaten bitirişimiz böyle. Burayı daha kalın yapacağım. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi burası boşluk. Buraya geldiğiniz gibi ölüyorsunuz. Hızlı koşma var oyunda ama arkadaşlar burada koşamadığımız için ben de burayı düzelteceğim arkadaşlar. Burayı daha uzun yapacağım ve daha iyi koşabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oyuna ilk giren ve oyunu ilk bitirip ona arkadaşlık isteği yollayan geliştiriciye arkadaşlık isteği atıp mesaj yazarsanız arkadaşlar o size geri dönebilir arkadaşlar. Merak etmeyin, geri dönmemezlik yapmaz. İlla geri döner mesajınıza. Sonra bana haber verir. Ben de ona göre size Robux'u atarım. Ama açık tutmayı unutmayın eşyalarınızı, Game Pass'ı falan. Ona göre eşya satın alıp size yollarım Robux'u. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.